bin sekiz yüz altmışların ortasında Charles Darwin'in evrim teorisi dünyada büyük yankı uyandırmıştı. Türlerin kökeni henüz dört yıl önce yayınlanmışken Yeni Zelanda'nın uzak bir kasabasında çıkan The Press gazetesinde tuhaf bir mektup göze çarptı. on üç Haziran bin sekiz yüz altmış üç tarihli bu mektup imza kısmında Cellarius adını taşıyordu ve Darwin Makineler Arasında başlığını taşıyordu. İlk bakışta sanki Charles Darwin'in bizzat makineler hakkında yazdığı sanılabilecek bu mektup aslında yirmi yedi yaşındaki Samuel Butler adlı bir çobanın hayal gücünden çıkmıştı. Butler, Darwin'in teorisinden ilham alarak makinelerin de tıpkı canlılar gibi evrim geçirip insanın yerini alabileceğini iddia ediyordu. O dönem için bu fikir inanılmaz cesur ve alışılmadık bir kehanet gibiydi. Sanayi devriminin ortasındaki dünya, buharlı gemilerden dokuma tezgahlarına dek mekanik icatların yükselişine tanık oluyordu. Butler'ın mektubu tam da bu tarihsel bağlamda, insanlığın mekanik icatlara duyduğu gurur ve hayranlığın yanı sıra ilk kez endişe tohumlarını da ekiyordu. Mektubun başlığı Darwin'in ismini taşıyordu çünkü içerikte Darwin'in canlılar için öne sürdüğü doğal seçilim ve evrim kavramları bu kez makineler dünyasına uygulanıyordu. Genç yazar, mekanik dünyadaki hızlı gelişmelerin insan ırkının gelecekteki konumu hakkında ciddi bir şekilde düşünmemizi sağlayacak gözlemler gerektirdiğini belirtirken aslında insanlığın geleceğine dair sıra dışı bir tablo çiziyordu. bin sekiz yüz altmışlarda inşa edilen devasa buharlı gemi Great Eastern döneminin en ileri makinelerinden biriydi. Butler, mektubunda Great Eastern'ın makinelerini basit kaldıracın evrimleşmiş torunları olarak anarak mekanik ilerlemenin hızına dikkat çekiyordu. Butler'ın Makineler Arasında mektubu, dönemin mekanik buluşlarına hayranlık duymakla birlikte insanlığın bu buluşlar karşısındaki durumunu sorguluyordu. Mektup daha girişinde on dokuzuncu yüzyılda her gün görülen mükemmel gelişmeler sayesinde insanın mekanik alanda büyük ilerleme kaydettiğini temsil ediyor. Ancak yazar hemen ardından bir uyarı tonuna bürünerek İnsanoğlunun gururunu tevazuya indirgeyecek bazı gözlemler paylaşacağını söylüyor. Bu gözlemler makinelerin gelişimine dair alışılmadık bir bakış açısı içeriyordu. Butler, makineleri de tıpkı biyolojik bir tür gibi ele alıp onların birer mekanik yaşam formu oluşturduğunu öne sürüyordu. Mektupta kullanılan ifade ve kavramlar o döneme dek pek duyulmamış cüretkarlıktaydı. Butler, mekanik yaşam, mekanik krallık gibi tabirlerle adeta makineler alemine biyolojik bir statü veriyordu. Nasıl bitkiler mineral dünyadan, hayvanlar da bitkilerden evrimleştiyse, şimdi de yeni ve ayrı bir alem olarak makinelerin ortaya çıktığını ileri sürüyordu. Bu yaklaşım, Darwin'in canlılar dünyasındaki evrim çizgisini bir adım öteye taşıyarak teknolojik evrim fikrine işaret ediyordu. Butler, en ilkel makine olan kaldıraçtan başlayarak, oradan devasa bir buharlı geminin karmaşık mekanizmalarına uzanan bir evrim çizgisinden bahsediyor. Mekanik dünyadaki ilerlemenin organik dünyadaki yavaş değişime kıyasla inanılmaz derecede hızlı olduğunu vurguluyordu. Mektubun belki de en çarpıcı yönü doğrudan doğruya şu soruyu ortaya atmasıydı. İnsandan sonra dünyadaki egemenliği hangi yaratık devralacak? Butler bu soruyu duyduğunu ve tartışıldığını sıkça işittiğini belirttikten sonra kendince şaşırtıcı bir cevap veriyordu.
Bize öyle görünüyor ki kendi halefimizi ellerimizle yaratıyoruz. Yani insandan sonra gelebilecek baskın tür, biz insanların yaratmakta olduğu makinelerin ta kendisi olabilirdi. Bu tespit hem şaşırtıcı hem de kışkırtıcıydı. Butler devamında şu gözlemi yapıyordu. Her gün onlara daha fazla güç veriyoruz ve her türlü yaratıcı düzenekle onlara kendi kendini düzenleme, kendi kendine hareket etme gücü sağlıyoruz ki bu insan ırkı için zeka anlamına geliyor. Yani insanlar ürettikleri makinelerin fiziksel yapısını günbegün mükemmelleştirip onlara otonom çalışma yetileri kazandırarak aslında makinelere zekanın temellerini atfediyordu. Bu ifade dijital bilgisayarların ve yapay zekanın henüz ortada olmadığı bir çağda makinelerin kendi başlarına çalışabileceği ve belki de düşünebileceği fikrine işaret ediyordu. Butler, makinelerin gelişimini doğal seçilime benzer bir süreçle anlatırken insanlığın rolünü de bir çeşit yetiştirici veya katalizör olarak konumlandırdı. İnsanlar kendi işlerine yarayan makineleri kullanıp geliştirdikçe aslında farkında olmadan mekanik evrimde seçilim yapıyordu. Kullanışsız makineler eleniyor, daha gelişmiş olanlar yaygınlaşıyordu. Bu durum tıpkı doğada zayıf türlerin yok olup güçlülerin hayatta kalması gibi bir mekanik doğal seçilim gibiydi. Hatta Butler bazı makinelerde görülen işlevsiz parçaların tıpkı canlılardaki körelmiş organlar gibi önceki ilkel mekanik atalara ait kalıntılar olabileceğini bile ima etti. Bütün bu benzetmeler mekanik dünyayı adeta yaşayan bir organizmalar alemi gibi resmederek okurun zihninde olağandışı bir teknolojik evrim tablosu canlandırıyordu. Butler'ın öngörülerinin asıl ürkütücü tarafı makinelerin evriminin sonucunda insanla makine arasındaki güç dengelerinin altüst olacağı fikridir. Mektupta açıkça bugün okuduğumuzda bilim kurgu romanlarından çıkmış gibi duran cümleler yer alır. Makineler geliştikçe insanlığın kendi yarattığı bu yeni alem karşısında iktidarını yitireceğini öngörür. Üstelik bu dönüşüm şimdiden başlamıştır. Gün geçtikçe makineler bize karşı zemin kazanıyor. Gün geçtikçe onlara daha fazla boyun eğiyoruz diye yazar. Gerçekten de sanayi devriminde fabrika işçilerinin dev buhar makinelerine köle gibi hizmet etmesini andıran bir manzarayı tarif edercesine gittikçe daha fazla insan onlarla ilgilenen köleler olarak her gün boyun eğiyor. Gittikçe daha fazla insan hayatlarının tüm enerjisini her gün mekanik yaşamın geliştirilmesine adıyor diyerek insanların makinelere bağımlı hale geldiğini vurgular. Bu cümlelerle Butler, insanın makineler tarafından adım adım esir alınışını betimlerken aslında sanayileşmenin toplumsal sonuçlarını fantastik bir geleceğe projekte ediyordu. Butler'a göre bu gidişatın kaçınılmaz bir zirve noktası vardır. Gün gelecek, makineler dünya üzerindeki gerçek hakimiyeti ele alacaktır. Üstelik bunu sıradan bir olasılık olarak değil, felsefi bir akla sahip hiç kimsenin bir an dahi sorgulayamayacağı bir olgu olarak dile getirir. Ona göre sağduyulu ve ileri görüşlü bir zihin sonunda makinelerin egemen tür olacağını şimdiden kabul etmelidir. Mektubun en heyecan verici bölümlerinden birinde Butler bu durumu bir dizi canlı tasvirle anlatır. İşler yukarıda anlatmaya çalıştığımız noktaya geldiğinde insan makineye köpek ile atın insana gözüktüğü gibi gözükecektir.
Bu güçlü benzetme insanoğlunun gelecekte makinelerin yanında ancak evcilleştirilmiş bir ev hayvanı gibi kalacağını anlatır. Butler devamında insanların tamamen yok olmayacağını, makinelerin himayesinde evcilleştirilmiş bir yaşama devam edeceklerini söyler. Hatta bu makine egemenliğinin insanın şu anki vahşi durumundan belki daha bile iğrenç olabileceğini, çünkü makinelerin hayırsever yönetimi altında yaşayacağını belirtir. Bu noktada yazarın tonunda ilginç bir ironi sezilir. Makineler duygusuz ve kusursuz varlıklar olduğundan onları hiçbir kötü tutku, kıskançlık, bencillik rahatsız etmeyecek. Günah, utanç ve keder gibi insana özgü dertleri olmayacak. Zihinleri daimi bir sükunet içinde olacaktır. Butler, makineleri neredeyse melek gibi kusursuz varlıklar olarak idealize ederken insanın zaaflarını gözler önüne serer. Makineler ne hırsa kapılacak, ne nankörlük edecek, ne de vicdan azabı çekecektir. Onlar için gerekiyorsa beslenme, tamir gibi ihtiyaçları karşılayacak sabırlı köleler, yani insanlar, hazır bulunacaktır. Bozulurlarsa uzman doktorlar onları tamir edecektir. Hatta bir makine öldüğünde bile parçaları başka makinelerde yaşamaya devam edecek. Böylece bir bakıma ölümsüzlüğe kavuşacaktır. Butler bu vizyonunda makine hükümranlığının aslında insanlık için tamamen karanlık bir tablo olmayabileceğini ima eder. İnsan ve makine arasındaki ilişkiyi tersine çevrilmiş bir efendi hizmetkar dinamiği ile açıklar. İnsan makinenin hizmetinde evcil bir tür olacaktır ama makineler de insanlara muhtaç olmaya devam edecektir. Mektupta makinelerin de bize nazik davranacağını varsaymak makul. Çünkü onların varlığı bizimkine, bizimkisi de aşağı hayvanlara ne kadar bağlı sözleriyle bu karşılıklı bağımlılığa değinir. Nasıl insan kendi besi hayvanlarına genelde iyi bakıyorsa ve onların devamına ihtiyaç duyuyorsa, makineler de insanı tamamen ortadan kaldırmayacak, aksine kendi devamlılıkları için insana bağımlı olmaya devam edeceklerdir. Butler hatta esprili bir dille koyunları kesip yememizin aslında koyun neslinin iyiliği için olduğunun şüphe götürmez olduğunu, benzer şekilde makinelerin de bize belki benzer bir iyilikseverlikle yaklaşacağını belirtir. Bu düşünceler makinelerin insanlara zarar vermek yerine çıkar gereği iyi davranacağı yönünde iyimser bir bakış açısı gibi görünür. Ne var ki Butler'ın mektubunun sonunda dile getirdiği çözüm bu iyimserliğin gölgesinde çok sert ve radikal bir çağrı içerir. Bizce derhal makinelere karşı ölümüne bir savaş ilan edilmelidir. Her türden her makine ortadan kaldırılmalıdır. Hiçbir istisna yapılmamalı. Irkımızın ilkel koşullarına derhal dönmek daha iyidir diye yazar. Yani Butler ileride insanı egemenlikten edecek bu tehlikeyi bertaraf etmek için şimdiden tüm makinelerin yok edilmesini önerir. Bu adeta bir makinelere karşı savaş çağrısıdır. Nitekim Frank Herbert'in Dune serisinde makinelerle savaş olarak kurguladığı Butlerian Jihad tam da ismini buradan alır ve Butler'ın fikrine bir selam niteliği taşır. Butler, makine karşıtı bir devrimin zor ama gerekli olduğunu savunurken, eğer bunu yapamayacak durumdaysak zaten ayvayı yediğimizi ve çoktan boyun eğmiş olduğumuzu acı bir teslimiyetle dile getirir.
Bu noktada mektubun tonunun bir miktar mizahi ya da hicivli olduğunu da düşünebiliriz. Butler hayal ettiği uçuk geleceği ciddiyetle anlatsa da sonunda önerdiği çılgın çözümle aslında dönemin teknoloji tutkusuna taşlama yapıyor olabilir. Nitekim mektup yayınlandığında okuyucuların bunu tamamen gerçek bir öneri mi yoksa nükteli bir uyarı mı olarak algıladığı tam bilinmiyor. Ancak Butler bu fikirleri daha sonra bin sekiz yüz yetmiş ikide yayınladığı Erewhon adlı romanında makinelerin kitabı bölümlerinde tekrar ele alarak makinelerin bilinç geliştirip geliştiremeyeceği gibi soruları da derinlemesine işledi. Yani mektuptaki öngörüler yazar açısından da bir kerelik bir espri değil, üzerinde düşünmeye değer ciddi bir felsefi meseleydi. Butler'ın hayal ettiği mekanik zeka günümüzde yapay zeka alanında gerçeğe dönüşme yolunda. Devrelerle tasvir edilen bir beyin imgesi, insan yapımı bir zekanın insan beynine benzer bir yetkinliğe ulaşma idealini sembolize ediyor. on dokuzuncu yüzyılda teorik olan bu fikir bugün teknolojik bir hedef haline gelmiş durumda. Samuel Butler'ın yüz altmış yıl önce kaleme aldığı bu mektup, teknolojinin bugünkü durumunu düşündüğümüzde son derece çarpıcı ve öngörülü görünüyor. O dönemde sadece buhar makineleri ve basit mekanik cihazlar varken Butler makinelerin bir gün zeki ve özerk hale gelebileceğini hayal etmişti. Bugün ise yapay zeka alanındaki gelişmeler bu hayalin kısmen gerçeğe dönüşme potansiyelini taşıyor. Mektupta bahsedilen kendi kendini düzenleme ve kendi kendine hareket etme yetisi günümüzde otonom robotlar, yapay zeka yazılımları ve akıllı makineler ile hayatımıza girmiş durumda. Örneğin kendi kendine gidebilen otonom araçlar, insan komutu olmadan karar alabilen yapay zeka sistemleri ve üretim hatlarında insan gözetimi olmadan işleyen otomasyon teknolojileri, Butler'ın sözünü ettiği zekice kurgulanmış mekanizmalar deyimine bir örnek değil mi? Mektuptaki her gün daha fazla insan hayatını mekanik yaşamın geliştirilmesine adıyor öngörüsünü okumak, bugünün teknoloji geliştiren ordularca mühendisi ve bilim insanını düşününce gerçekten şaşırtıcıdır. yirmi birinci yüzyılda milyonlarca kişi yazılım kodluyor, robotik sistemler tasarlıyor, yapay zeka algoritmaları eğitiyor. Kısacası insan enerjisi her gün teknolojinin ilerlemesine akıtılıyor. İnsanlar farkında olarak ya da olmayarak mekanik evrimin itici gücü haline gelmiş durumdalar. Butler'ın ifadesiyle köleler olarak her gün boyun eğiyor olmasak da pek çoğumuz gün boyu ekranların karşısında, fabrika bantlarında veya veri merkezlerinde makinelerin çalışması için emek veriyoruz. Modern toplumda özellikle sanayi devriminden sonraki süreçte insanların makinelere bağımlılığı tartışılmaz bir gerçek halini aldı. Elektrikler kesildiğinde hayatın durma noktasına gelişi bile bunun göstergesi. Butler'ın zamanında dumanlı fabrikalarda bu bağımlılığın ilk işaretleri belirmişti. Bugün ise dijital cihazlar ve internet olmadan çoğumuz iş yapamaz, iletişim kuramaz hale geldik. Bu anlamda Butler'ın gün be gün onlara daha fazla boyun eğiyoruz tespiti günümüzde mecazi anlamda doğru çıktı denebilir. Teknolojik evrim konusunda Butler haklıydı. Makineler biyolojik evrimin hızını fersah fersah aşan bir ivmeyle gelişti.
on dokuzuncu yüzyılda oda büyüklüğünde hesap makineleri varken yüz yıl sonra sırt çantası kadar bilgisayarlar yapıldı. Ardından elli yıl içinde cebimize sığan akıllı telefonlar ortaya çıktı. Butler mektubunda özellikle makinelerin küçülerek gelişeceğine dikkat çekmişti. Nasıl ilk omurgalılar devasa boyutlara ulaşıp sonra küçüldüyse makineler de gelişirken boyutça küçülüyor demişti. Gerçekten de dev buhar motorlarından mikroçiplere giden yol onun sezgisini doğrular nitelikte. Bugün nanoteknolojiyle insan hücresi kadar küçük robotlar yapma hayalleri kuruyoruz. Bu da mekanik evrimin hızla devam ettiğinin bir göstergesi. Yapay zeka cephesinde de Butler'ın vizyonuna paralel gelişmeler var. Butler doğrudan makine bilinci ifadesini kullanmasa da Erewhon romanında mekanik bilinç ihtimalini tartıştığı bilinir. Mektubunda ise zekayı makinelere eklenen kendi kendini yönetme gücüyle eş tutmuştu. Bugün yapay zeka araştırmaları makinelere insan zekasına benzer beceriler kazandırma peşinde. Makine öğrenmesi algoritmaları kendi kendine karar almayı, kendini çevreye uyarlamayı bir nebze başarmış durumda. Butler'ın insanın halefi olabileceğini söylediği makineler günümüzde satrançta, Go oyununda veya karmaşık optimizasyon problemlerinde insanı zaten yeniyor. bin dokuz yüz doksan yedide Deep Blue bilgisayarı satranç şampiyonunu yendiğinde, iki bin on altıda AlphaGo yazılımı dünya Go ustasını mağlup ettiğinde Butler'ın kendimizi aşağı ırk olarak bulacağız öngörüsü akıllara gelmişti. Elbette henüz genel anlamda insan zekasını aşan bir makine yapamadık. Fakat yapay genel zeka fikri bilim insanlarının ciddiyetle tartıştığı bir konu. Hatta bazı fütüristler insan seviyesini aşan bir yapay zekanın ortaya çıkmasını tekillik noktası olarak adlandırıp bunun bu yüzyılda gerçekleşebileceğini öne sürüyorlar. Bu, Butler'ın öngörüsünün modern versiyonundan başka bir şey değil. Butler'ın mektubunda değindiği bir diğer dikkat çekici konu, kendini kopyalama yani üreme meselesiydi. Makinelerin canlılar gibi üreyemediği için belki de asla tam anlamıyla evrimleşemeyeceği düşünülebilirdi. Nitekim Butler da makine aleminin bir çeşit üreme sistemi geliştirmediği sürece bu evrimin önünde bir engel olabileceğini belirtmişti. Gel gelelim günümüzde robotlar robot üretiyor olmasa da otomasyon sistemleri ve üç boyutlu yazıcılar gibi teknolojiler makinelerin kısmen kendilerini çoğaltabildiği bir dünyaya işaret ediyor. Örneğin fabrikalarda robot kollar başka robot parçaları üretebiliyor. Yazıcılar kendi yedek parçalarını basabiliyor. Yazılım dünyasında ise yapay zeka algoritmalarının yine yapay zeka tarafından geliştirildiği örnekler görülmeye başlandı. Yani makinelerin kendi nesillerinin doğumunda insana ihtiyacı azalırsa Butler'ın işaret ettiği sınır da aşılmış olacak. Bu ihtimal onun öngörülerini daha da ciddiye almamızı gerektiriyor. Butler'ın geleceğe dair çizdiği resimde insan-makine ilişkileri de kökten bir dönüşüm geçiriyordu. İnsan kendi yarattığı şeye boyun eğen konuma düşüyordu. Bu motif daha sonra sayısız bilim kurgu eserine ilham verdi.
Isaac Asimov'un robot öykülerinde insanların robotlara bağımlılığı, Frank Herbert'in Dune evreninde insanların düşünen makinelere karşı isyanı, Matrix filminde insanların makinelerce tutsak edilmesi gibi pek çok senaryo aslında Butler'ın attığı temel fikirlerin varyasyonlarıdır. Hatta Terminator gibi popüler filmlerdeki yapay zeka kıyameti düşüncesi, Butler'ın dile getirdiği makinelerin gerçek hakimiyeti ele alacağı zaman fikrinin modern bir yorumu sayılabilir. Euronews bir teknoloji haberinde vurgulandığı gibi yapay zeka kıyameti kavramı günümüzde sanki modern bir endişeymiş gibi dursa da bu mektup yüz altmış yıl önce de halkın zihninde önemli bir endişe olduğunu gösteriyor. Yani insanlık makinelerin kontrolden çıkması korkusunu aslında sanayileşmenin ilk dönemlerinden beri taşıyor. Bugün de ünlü bilim insanları ve girişimciler yapay zekanın insanlığı geçip kontrolü ele alabileceği uyarılarında bulunuyorlar. Bu da Butler'ın fikirlerinin ne kadar isabetli ve zamana dirençli olduğunu kanıtlar nitelikte. Öte yandan Butler'ın makine egemenliği altında insanın durumuna dair iyimser ifadeleri günümüzde tartışmaya açık. Makinelerin bizi evcil hayvanları gibi güdeceği bir gelecek mi isteriz? Butler, makinelerin hayırsever yönetimi altında belki mutlu bile olabileceğimizi söylese de insan zihni özgürlük ve egemenlik duygusunu kolay kolay bırakmak istemeyecektir. Nitekim günümüzde insan makinenin kölesi mi oldu tartışmaları çoğunlukla teknolojiye aşırı bağımlılığın getirdiği olumsuzluklar ekseninde yapılıyor. Sosyal medya algoritmalarının insan davranışlarını yönlendirmesi, fabrikalardaki otomasyon yüzünden insanların işsiz kalması veya yapay zeka kararlarının insan denetiminden çıkması gibi somut problemler Butler'ın öngörülerinin yankıları gibidir. Ancak henüz bilinçli ve irade sahibi bir makine ortaya çıkmadığı için tam anlamıyla Butler'ın öngördüğü senaryoyu yaşamadık. Yine de onun fikirleri bizlere teknolojik gelişmenin potansiyel sonuçlarını önceden tahayyül etme ve tartışma imkanı verdiği için son derece değerli. Makineler Arasında mektubunun bu denli etkileyici olmasının sebeplerinden biri de anlatım gücü ve üslubudur. Butler, mektubu gazete editörüne hitaben yazdığından saygılı bir sayın beyefendi diyerek başlar fakat hemen ardından okuru sarsacak iddialar peş peşe gelir. Üslubu, dönemin Victorian İngilizcesine has bir nezaket taşısa da içerdiği imgeler ve benzetmelerle son derece canlı ve kışkırtıcı bir anlatım yakalar. Okuyucu adeta bir bilim kurgu hikayesi dinler gibi makinelerin gelecekteki dünyasını gözünde canlandırabilir. Butler bir anda kaldıracı ilkel bir organizma, buhar gemisini devasa bir yaratık gibi betimleyerek mekanik dünyayı kişileştirir. Ardından felsefi sorular sorarak merak uyandırır. Bu muazzam gidişatın sonuçları ne olabileceği, gidişat hangi yöne gidiyor diye sorarak hem dönemin hem de geleceğin okurunu düşünmeye davet eder. Anlatımın en büyüleyici yanlarından biri, Butler'ın geleceği neredeyse destansı bir dille tasvir etmesidir.
Makineler onun kaleminde yeni bir ırk, yeni bir medeniyet gibi hayat bulur. İnsanlar ise bu destanda hem yaratan hem mağlup konumundadır. Mektuptaki ironi, insanoğlunun kendi elleriyle kendini alt edecek bir varlık yaratmasında yatar. İnsanın halefini kendi ellerimizle yaratıyoruz cümlesi bu ironinin doruk noktasıdır. Bir yandan insanın yaratıcı gücünü teslim ederken, öte yandan yaratılanın yaratıcıyı geçeceği şeklindeki ters köşe, okurda hem hayranlık hem korku uyandırır. Bu iki duygu arasındaki gerilim mektubun etkileyiciliğini artırır. Butler'ın felsefi arka planında tabii ki Darwin'in evrim kuramı temel taşı oluşturur. Doğal seçilim, uyum sağlama, hayatta kalma mücadelesi gibi kavramlar mektubun her satırında başka bir kılığa bürünmüş halde karşımıza çıkar. Örneğin makinelerin de birbiriyle rekabet içinde daha güçlü türlere doğru ilerlediği fikri Darwin'in doğadaki türler için anlattığı sürecin aynasıdır. Bu açıdan Butler, Darwinci düşüncenin kapsamını genişletip biyolojik olmayan evrim kavramını ilk dillendiren düşünürlerden biri olur. Dahası mektup insan merkezcilik yani antroposentrizm eleştirisi de içerir. İnsan evrim zincirinin sonu ya da zirvesi olmayabilir. Bu, o devir için hem radikal hem de metafizik bir sorgulamadır. Eğer insanın yerine geçecek bir tür olarak makineler düşünülürse, insanın doğadaki yeri ve üstünlüğü tartışmaya açılır. Bu yönüyle mektup, teknolojik gelişmeye sadece teknik bir mesele olarak değil, derin bir felsefi sorun olarak yaklaşır. Makine nedir, canlı nedir, zeka nedir sorularını satır aralarında sezdirir. Nitekim Butler'ın yarattığı tartışma daha sonra felsefede yapay zeka bilinci, teknoloji etiği, posthuman gibi konuların habercisi gibidir. Darwin Makineler Arasında mektubu, bilim ve teknoloji tarihinde eşine az rastlanır bir öngörü örneğidir. Charles Darwin'in biyolojik evrim kavramını alıp makineler dünyasına uygulayan Samuel Butler, daha elektrik ampulü bile icat edilmemişken yapay zeka çağının soru işaretlerini düşünmüştür. Tarihsel bağlamıyla değerlendirildiğinde bu mektup, sanayi devriminin getirdiği yenilik sarhoşluğuna karşı bir uyarı çığlığı gibidir. Adeta dikkat edin, kendi sonumuzu yaratıyoruz demektedir. İçerdiği fikirler teknolojik evrimden otomasyona, yapay zekadan insan-makine ilişkilerine uzanan geniş bir yelpazede günümüzle şaşırtıcı bir tutarlılık gösterir. Elbette Butler'ın bazı uç önerileri gerçekleşmedi. İnsanlık geri adım atmak yerine teknolojiyle yaşamayı seçti. Ancak bu tercih bizi onun öngördüğü patikaya daha da soktu. Bugün makineler günlük yaşamımızın vazgeçilmez ve baskın unsurları haline geldi. Butler'ın fikirleri o dönemde ne kadar fantastik görünürse görünsün, bugün gerek bilimsel tartışmalarda gerek popüler kültürde yaşamaya devam ediyor. Mektubu okuyan bir yirmi birinci yüzyıl insanı satırlarda Terminator'ün Skynet'ini, Matrix'in yapay zeka imparatorluğunu veya Elon Musk ve Stephen Hawking gibi figürlerin dile getirdiği yapay zeka uyarılarını hissedebilir. Bu yönüyle Makineler Arasında bir edebi metinden öte bir kehanet metni ve bir felsefi provokasyon olarak değer kazanıyor. Anlatımının büyüleyici etkisi sayesinde sadece akılla değil duyguyla da okunuyor. Okuru hayret ve merak içinde bırakıyor. Sonuçta Butler bize şunu gösteriyor. Teknolojinin gidişatını hayal etmek, onun sonuçları üzerine önceden düşünmek insanlık için hayati bir önem taşıyor. Makineler belki bir gün gerçekten arasında yaşayacağımız ve birlikte Evrim geçireceğimiz ortaklarımıza dönüşecek. O noktada insanın konumu ne olacak? Butler'ın sorusu hala cevaplanmış değil. Fakat bugün biz de tıpkı mektubun yayınlandığı tarihteki okurlar gibi bu soruyu tartışmaya devam ediyoruz. Makineler Arasında mektubu bu büyük tartışmada hem tarihsel bir başlangıç noktası hem de edebi bir ilham kaynağı olarak yaşamaya devam edecek gibi görünüyor. Ve son olarak videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Yapay Çağ kanalıma abone olmayı hatırlatmak isterim. Sağlıcakla kalın.